Level Online'dan herkese merhaba. Bugün yanımızda otuz yedi Games'ten Polgara var. otuz yedi Games'in proje yöneticisi ve kendisiyle son günlerde oldukça popüler olan oyunlarını, Kıyamet Savaşçıları'nı konuşacağız. Merhaba Paul.
Merhaba.
Peki şöyle diyelim o zaman, nedir Kıyamet Savaşçıları?
Kıyamet Savaşçıları otuz yedi Games'in kendi bünyesinde e, oluşturduğu, kendi geliştirdiği bir A R P G web tabanlı oyundur. E, üç ana karakterden oluşan e, ve belli bir hikayeye, mitolojik bir hikayeye dayanarak devam eden e, geniş çaplı, çok fazla özelliği olan bir web tabanlı oyun diyebiliriz.
Peki ilk aylardaki tepkilerden memnun musunuz? Beklentilerinizi karşıladı mı?
Türkiye'de daha önce A R P G'yi bir tek e, oyun denemişti. Yine Çin tabanlı olarak geldi ve e, herhangi bir ses soluk çıkartmadan söndü. Biz Kıyamet Savaşları'nı Türkiye'ye getirmeden önce çok büyük e, uğraşlar verdik. Gerçekten çok büyük, e, çok uzun bir zaman boyunca aslında üzerinde Türk oyuncusunun neler seveceğini, neler sevmeyeceğini düşünerek çok köklü değişiklikler yaptık. E, özellikle Çin'de oynanan oyunla aynı bazda Türkiye'de oynanan oyun arasında çok büyük farklar var. Hikayesi tamamen farklı, karakterler farklı ve biz bunlar için gerçekten çok uzun zaman ayırdık. Ve sonuç olarak Türk oyuncusunun gerçekten beğendiğini düşündüğümüz şeyleri yaptık ve bunu da beğendiğini görüyoruz. Çünkü çok kısa sürede çok büyük bir register aldık, çok fazla oyuncu. Aslında e, oyun sektöründe olan insanların çok zordur bir şekilde iyi yorum alması. Çok iyi yorumlar aldık. Gerçekten yaptığımız için karşılığını bir şekilde bulduğumuzu düşünüyorum.
Evet, aslında seninle daha önce de konuştuk. Çin'deki bir oyunla Türkiye'deki bir oyun arasındaki en başta sizin değiştirdiğiniz şeyler diyelim. Nelerin değişmesi gerekti? Örnek vermek gerekirse.
Ee, oyun içerisinden yaptığımız belli başlı değişiklikler var. Karakterler çok daha e, geleneksel Çin orada ve biz bunları biraz daha modernize ettik. Ee, tabii ki karakter adları, e, oyundaki N P C karakterlerinin adları, oyunun hikayesi tamamen değişti. Sıfırdan bir hikaye yazdık. Ee, bu hikayeye uygun bir isim ve logo oluşturduk. Ondan sonra bunların üzerinden yeni bir trailer yaptık. Bu trailer henüz yayınlanmadı şu anda dublajda. Yakın bir sürede oyunun e, official trailer'ını yayınlıyoruz. Biraz geç kaldı ama çok da güzel olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Bu şekilde hani hikayesinden tutun da oynanabilirliğine kadar, butonların yerine kadar, içindeki etkinliklere kadar, bundan sonra gelecek etkinliklere kadar birçok şeyi kendimiz kararlaştırarak değiştirdik.
Ee, anladım. Ee, peki beta'ya ne kadar e, katılım oldu yaklaşık?
Ah, iki haftadır Türkiye'deyim. Ondan önce baktığımda iki yüz yetmiş bini geçmişti geçen ayımızda. Sanırım şu anda üç yüz binlerin çok daha üzerinde olması lazım.
üç yüz binden de üstünde olması lazım. Çünkü ben de baktığımda kısa bir süre önce baktım aslında iki yüz on bin civarındaydı ve senden de iki yüz yetmiş bin yanıtını alınca şimdi aslında <laughs> evet, muhtemelen üstüne çıkmıştır. Peki aslında insanın aklına da şu geliyor. Mitoloji Online vardı daha önce Türkiye'de ve çok da sevilen, çok da talep gören bir oyundu aslında.
Hı hı.
Mitoloji Online oyuncularından herhangi bir dönüş aldınız mı?
Ee, mitoloji kıyamet arasında şöyle bir fark var. Mitoloji Online oyunu biraz daha eski ve yapımcısı biz değiliz.
Evet. Değil.
Ee, farklı bir yapımcıdan alarak yayınladık ve yapımcı bazlı çok fazla sorun yaşadık diyebiliriz. Türk oyuncularını bu konuda biraz üzdük. Ee, elimizden geldiğince toparladık. Ama Kıyamet Savaşları e, mitolojiyle web tabanlı olması dışında herhangi bir e, benzerlikleri yok.
Bağ taşımıyor zaten.
E, biri turn-based olarak e, piyasaya sunuldu. Diğeri A R P G, çok daha rahat e, kombolarınızı yapabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi karakteri yönlendirebiliyorsunuz ve harita üzerinde devam ediyorsunuz. Bu yüzden tabii ki mitolojiden gelip kıyameti beğenenler oldu. Kıyameti görüp mitolojiye giden oyuncular da oldu garip bir şekilde.
Evet, evet.
Ama e, iki oyun birbirine rakip olacak e, raddede değil bence.
E, tam olarak aynı şeyi aslında e, hedeflemiyorlar diyelim. Kullanıcı kitlesini hedeflemiyorlar diyelim.
Yok, kesinlikle.
E, peki akla da şu geliyor aslında.
Birbirleriyle çakışmıyor diyebiliriz bu konuda.
E, mobil, herhangi bir oyununuzu mobil üzerinde görme veya mobil oyun e, üzerinde bir çalışmanız ya da bir projeniz yakın vadede gözüken var mı?
Ee, şu anda otuz yedinin şöyle söyleyeyim, iki yüz altmış taneden fazla oyunumuz var.
Evet.
altmış taneden fazla da mobilimiz var. Biz e, büyük ihtimalle iki bin on altının ilk çeyreğinde yeni bir oyunla Türkiye'ye geliyor olacağız. Bir web tabanlı oyunla ve hemen akabinde kendi bünyemizden çıkan bir mobil oyunu e, Türkiye'ye getirmeyi, mobil piyasasında da yer etmeyi planlıyoruz.
Kıyamet Savaşçıları gibi yine kendi bünyenizden çıkacak bir oyun olacak o da.
Çok büyük ihtimalle evet.
Güzel de bir haber aldık. Peki önümüzdeki aylarda Türk oyuncularını ne bekliyor? Veya neler yapmak istiyorsunuz? E, aklınızdan ne geçiyor? Şöyle değişiklikler, yeni ırklardır, yeni e, daha e, hikayeyi açmak anlamında veya bazı eklentiler, yeni kestler olsun.
Biz burada, e, buraya geliş amacımız özellikle e, sizleri ziyaret etmek gibi hep böyle görüşleri almak, geri dönüşleri almak, e, önerileri toplamak için de burada yaptığımız partnerlerle görüşmelerimiz. Ve tabii ki oyuncu feedbacklerini her zaman geri dönüşünü çok iyi topluyoruz. E, bunun için arkadaşlarımız ticket'lardan gelen olsun, Facebook'tan gelen olsun, forumdan hepsi toplanıp oyuncunun ne istediğini görüyoruz. Hatta Beta iki nokta sıfırı bu yönde e, geliştirdik. Oyuncuların istediği bazı şeyler vardı. Marketin ücretsiz olması ki bu fraud'u engellemek için yapılmış bir şeydir. E, Çin'de çok fazla olduğu için. Bunu düzelttik. E, bizim oyuncumuzun biraz daha iyi niyetli olduğunu düşünüyoruz. E, bazı e, trade gibi, takas gibi işlemler yapılamıyordu. Bunları hemen düzelttik. Bundan sonra da e, şu anda hali hazırda üzerinde çalışılmaya başlamış projelerimiz var. E, bunlar diğer oyunlardan biraz daha fazla olsun, farklı olsun diye çok uğraştık üzerinde. Gerçekten hiçbir şeyi oyuna ya şöyle de bir etkinliğimiz olsun, hadi bak bunlar yapmış biz de yapalım diye koymak yerine oturup biz oyuncu olsaydık ne isterdik diyoruz. Biz de oynuyoruz, gecemizi gündüzümüze katıyoruz ve bir yerde bir sorun gördüğümüz zaman bak burada sıkıldım işte, burada bir şey olması lazım, bana oyunun bir şey veriyor olması lazım deyip bunun üzerine tartışıyoruz. Ekip, tüm ekibimiz bunun bir parçası oluyor ve Burada söylersem sürprizi kaçar ama çok güzel etkinlikler hazırladık. Birden fazla hmm, oyuncularımıza ücretsiz e, girebilecekleri belli süreçlerde etkinlikler olması için hali hazırda hala yapımcı firmamız çalışıyor. Çok kısa sürede zaten sizlerle de bu bilgileri paylaşıyor olacağız.
Evet, Pol'e çok teşekkür ediyoruz. Kıyamet Savaşçıları'nın önümüzdeki dönemki projeleriyle alakalı bazı kendisinden e, ipuçları aldık diyelim. E, Ve önümüzdeki dönemde de kendilerine başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederim sana da katıldığın için.
Ben de çok teşekkür ederim.